Evet, Görgülü Sokak'ta, şu Görgülü Sokak A42 bloktayız. Adem Değirmencioğlu abimiz dün gece Güngören Belediyesi ve Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın davalarımız devam ederken mahallemiz uygulamış olduğu elektrik ve su doğalgazı kesme sebebiyle dün evlerinde elektriği olmayan abimiz oturduğu yerde herhalde önünü göremediği için düşüyor ve beyin kanaması yaşıyor. Şu anda da hastanede, ailesi tedirgin halde. Şimdi bu durumun gerçekliğiyle alakalı oğlu ve eşi durumu anlatacak. Ondan sonra biz de buradan yetkililere sesleniyoruz. Artık bu zulmü durdurun. Başka bir Adem abimiz bu konudan zarar görmesin. Amacımız bu. Evet ablacığım, anlatır mısınız şöyle?
Biz balkonda karanlıktayız.
Evet.
Balkonda oturuyorduk.
Evet.
Bir gümleme sesi geldi. Beraber oturuyorduk. Bir gümleme sesi geldi. Gümleme sesiyle içeri girdik. Arıyoruz. Hepimizin elinde telefonlar, fenerlerle arıyoruz.
Evet.
Girdik içeriye. Kimse bir yerde bir şey yok. Bir girdik yatak odasında. Zaten yatak odası koliler dolu.
Evet.
Toplanıyoruz. Gideceğiz. Başka çaremiz yok.
Evet.
Şu kadarcık bir yere düşmüş, gardıroba kafasını vurmuş, kanlar akıyor.
Of.
Ondan sonra o vaziyette gördük biz onu. Kızım vardı hatta. Bu kızım.
Evet.
Kızım panik içinde.
Evet.
Bu bembeyaz olmuş, hiç konuşma yok. Bayılmış, o anda bayılmış.
Evet.
Hiçbir şey yok. Bu çocuğumuz babası da vardı yukarıda.
Evet.
Babanı uyandır, arabası var.
Evet.
Bir yere gidelim. Hemen o arada ambulans aramış.
Telefonu zaten o sırada zor gördük.
Sarama.
Sağlık
Evet.
Heh, ambulansı.
görevlileri de elektrik mi yok binada, bu nasıl şey dedi. Zorla çıkarttılar. Elimde fenerle çıkarttım.
Yani ambulanslar da el feneriyle mi girdi?
Müdahaleyi bile aynen öyle el fenerleriyle müdahale ettirebildik.
Evet, evet, evet.
Hastayı bile göremediler yerde.
Kaç gündür bu evde elektrik, su ve şey yok?
15 gün.
15 gündür. Yani bundan sebep abimiz beyin kanaması mı geçirdi abla?
15 gün. Evet, evet.
Aynen öyle. Karanlıktan dolayı takıldı ve yere düştü.
Abla ne söylüyorsunuz? Vicdan sahiplerine seslenin bu durumda.
Ben hiçbir şey demiyorum. Ben hep baştan beri derim ki ben kentsel dönüşüme karşı değilim. Ben hakkımı istiyorum. Benim eşim emekli. 2,5 milyar maaş alıyor. Ben bunların istediğini kentsel dönüşüm yapsınlar.
Evet.
Ben de istiyorum.
Evet.
Yeni ev olsun.
Evet.
Ama bunlar bize ne diyorlar? Bu 1,5 milyarla kira tutamıyorum.
Evet.
Benim 92 yaşında babam var. Ona da bulmak zorundayım. TOBİM'e de gittik. Güngörenlerde ev yok.
Evet.
Nereden bulayım ben? Toz. Beni bakın evimiz hiçbir şey yok evimizin şu anda.
Evet.
60 hanelerin belki çatlaklar var ama benim evimin hiçbir şey yok. Bana diyor ki sen buradan çık git Tozkoparan'daki 60 hanelere en çürük binalara 1,5 milyara otur.
Evet, bunları abla, bunları mutlaka konuşacağız.
Yani bu mu kanun? Bu mu kanun?
Şu an abinin durumuyla alakalı bilgi alabiliyor musunuz? İnsan sağlığı neticesinde şu an yaşam
Şu an gözetim altında.
Ya şu anda
Beyin
gözetim altında.
2-3 gün gözetim altında.
kanaması riski olduğu için durmak zorunda.
Beyin kanaması mı geçirdi?
Evet.
Evet.
Allah şifa versin inşallah.
Şu anda gözetim altında tutuluyor. Her ihtimale karşı.
Bu videoyu Cumhurbaşkanı'na ulaştırmaya çalışacağız. Çünkü Güngören Belediyesi bize bir şey yapmıyor.
Vallahi ben de onlardan istiyorum. Ben de istiyorum.
Evet. Evet.
Cumhurbaşkanı'nda. Her yerlerde görüyoruz. Her yere yardım, her yere yardım. Biz Müslüman ülke değil miyiz ya? Biz bu ülkenin insanı değil miyiz? Niye bizim sesimiz duyulmuyor?
Bize, yani bizim de sesimiz de
Şu an elektrik olmasa, burada bu tarz şey olmasaydı belki abimiz şu an hayattaydı ve başka Adem abiler inşallah bundan zarar görmesin.
Aynen öyle.
toplanıyoruz diye karanlıkta yani böyle adım atacak evimiz yok.
Karanlıkta nasıl geçiminizi sağlıyorsunuz abla?
El
Hiçbir el
Evet.
fenerleriyle hareket ediyoruz her yerde.
fenerleriyle mum yakıyoruz, el feneri yakıyoruz.
Su yok, doğalgaz yok.
Evet, 1980'leri yaşıyoruz.
Hiçbir şeyimiz
80'de
Yazıklar.
yok yani.
el freni kullanıyorum. Geçen hafta ben de ayağım vurdum. Baş parmağım kırıldı neredeyse.
Şöyle alayım. Evet, burada şu an şeydeyiz.
Bir Adem abi.
Evimizde ve burada bina sahipleri de var. Hatta yalan olmadığına dair. Abla sizler bir şey der mi? Sizin evlerinizde nedir durum?
Bizde de aynı, biz de aynı şekilde elektriği mumlarla idare etmeye çalışıyoruz. Suyumuz yok, doğalgazımız yok. Aynı şekilde herkes ne yaşıyorsa şu anda biz de onu yaşıyoruz.
Evet.
Bütün herkes dışarıdaydı. Onlara da sorabilirsiniz. Dün akşam herkes kapımızın önündeydi.
Evet.
Işık olmadığı için evlerde zaten ambulansı herkes rahatlıkla görüp geldi.
Heh. Herkes kapımızın önündeydi. Ambulans diyor ki yani siz bu şartlarda mı yaşıyorsunuz diyor. Gelen ambulans, evet niye kestiler suyunuzu? Bizi çıksın diye kestiler. Ya böyle bir kanunsuzluk olur mu? Devlet devlet diyorlar. Benim devletim nerede? Ben bu hangi devlete güveneceğim? Bu benim devletim değil mi? Bana bunun açıklamasını yapsın devlet ya. Ben bu devletin insanı değil miyim? Ben bir şey istemiyorum. Parti olayı da değil, hiçbir şey de değil.
Evet.
O parti bu parti de değil. Ama devlet bize sahip çıkmak zorunda. Benim eşim dün akşam ölseydi daha hiçbir şey belli değil.
Allah muhafaza.
Hiçbir şey belli değil. Ben ne yapacaktım o zaman?
Sorumlusu tamamen Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ve Güngören Belediyesi.
Evet. Evet.
Ben ne yapacaktım o
Başka hiçbir
Dua edeceğiz.
zaman?
açıklaması yok.
Dua edeceğiz. Ablacığım sizin bir şeye ihtiyacınız var mı? Şey yapacağız.
Yok, ben sağlık istiyorum.
Ben hastaneye gidiyorum.
Eşim sağ olsun, ben başka bir şey istemiyorum.
İnşallah. Allah size de hayırlı ömür versin. Şey yapacağız. Evet, şu an evin önündeyiz. Hastaneye geçeceğiz. Hastanede de sağlıklı bilgi vermiyorlar. Bu videomuzun yayılmasını istiyoruz. Artık insanların yaşam haklarına, sağlıkları bozuldu. 80'li yılları bize yaşatıyorlar. Biz çözüm istiyoruz. Bu konuda bu dönemde elektrik, su, doğalgazı kesmek, savaşlarda bile 48 saat kesilirken 15 gündür elektrik, susuz ve doğalgazsız yaşıyoruz. Ve nitekim Adem amcamız bu sebepten dolayı düştü ve şu an beyin kanaması hastanede. İnsan hayatı bu kadar ucuz olmamalı. Rant uğruna bu kadar gözlerinizi kör etmeyin. Gelin bu insanların problemlerini çözün. Başka Adem abiler zarar görmesin. Evet, çözümü için videoyu paylaşmanızı rica ediyorum.